Çukur dizisinde bu hafta Yamaç Cumali amcanın Çukur'daki düzeni nasıl bozacaktır? Vartolu Cumali amcanın yaptıkları neden bu kadar sessiz kalıyor? Çukur halkının Cumali amcadan bu kadar çok korkması sebebi olan şey nedir? Vartolu ve Cumali Yamaç'ın yanında yer alacak mı? Sultan Cumali amcaya niye karşı gelemiyor? Aliço evini tekrar geri alabilecek mi? Celasun ve Karaca aşkında son durum ne olacaktır? Yasmin'in bu hale gelmesi Cumali amca yüzünden mi? Çukur Yamaç'ın yanında olacak mı? Dizi final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Öncelikle videoyu geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Çukur'da heyecan devam ediyor. Yamaç Çukur'da yaşanan gariplikleri yavaş yavaş anlamaya çalışacaktır. Herkesin Cumali amcadan korkması Yamaç'ın kafasını iyice karıştıracaktır. Vartolu'nun bu duruma müdahale etmemesi ayrıca bir soru işareti. Yamaç evde istenmediğini anlayacaktır. Fakat Yamaç öyle hemen buna evet diyecek bir değildir. Hele ki annesini sinmiş ve bitkin gördükten sonra bunun nedeni öğrenmeden o evdeki hiç kimseye huzur vermez Yamaç. Cumali amcanın büyük oyunu tüm çukuru etkisi altına alacaktır. Çukurdaki hiç kimse ona karşı gelemiyor ve ondan habersiz bir işe giremiyor. Yamaç insanların korktuğunu ve sindiğini anlayacaktır. Yamaç tekrar çukuru geri alabilmek için çukurdakilerin yardımına ihtiyaç duyacaktır. Özellikle bu yolda Vartolu, Meke ve Celasun'a büyük iş düşecektir. Yamacın gelişi çukurda yeni bir umut olsa da evdeki hiç kimsenin Yamaca inancı kalmamıştır. Onları bu kadar hayattan bezdiren şeyin ne olduğunu mutlaka bulacaktır Yamaç. Oysa ki Yamaç onların yaşadıklarının 10 mislini yaşadığı halde hala dimdik ayakta ve savaşmaya hazırdır. Kulkan'ın planı şu an için hayatta kalmaktı ve onu da başardı. Kulkan bundan sonra Yamaç için önemli bir kaynak olacaktır. Yamaç'ın yaşadığı cehennemin tek tanığı olarak Yamaç'a her türlü desteği sağlayacaktır Kulkan. Yamaç yaşadığı cehenneme sebep olmuş kim varsa hepsinin biletini kesecektir. Ancak daha öncesinde Yamaç'ın şu sözleri çok dikkat çekiciydi. O eli nerede olsa tanırım demesi, üstüne bir de amca Cumali'nin yüzüne dikkatli bakması şunu gösteriyor ki Yamaç Cumali amcayı en yakın zamanda hatırlayacaktır. Cumali amcanın Yamaç'ın yanında istemesi Yamaç'ın yapacaklarına engel olmak içindir. Amca Cumali Yamaç'ın ne kadar akıllı ve zeki olduğunu çok iyi biliyor. Yamaç çukurun nasıl bu hale geldiğini araştırıp öğrenecektir. Özellikle abisi Cumali yapılanları duyduğunda amca Cumali'ye öfkesi daha da çoğalacaktır. Yamaç şu an için tüm bu yapılanlara sessiz kalmayı tercih edecektir. Biliyorsunuz ki Çukur'da böyle bir tespit var. Portakal dokunan ölüyor. Geçen hafta Sultan portakal soydu. Tesadüf mü gerçek mi öğreneceğiz. Sultan ölürse çok da sürpriz olmaz. Çünkü bu saatten sonra herkes ölebilir. Finale az bir zaman kaldı. Sultan İdris Cumali amca ile ilgili büyük sır bu hafta ekrana gelecektir. Yamaç Efsun'u bulmasının ardından eve dönmesi için ikna etmeye çalışacak. Ancak Efsun şimdilik buna hayır diyecektir. Çocuğum için yapmak zorundayım dese de Yamaç Efsun'u bu saatten sonra kim tarafından alıkoyulursa koyulsun ona yaşattıklarının aynısını yaşatmadan öldürmez.
Celasun'un vurulduktan sonra bunu saklaması amcanın hataya yer vermek istemediği için değildir. Koçovalılara destek veren kişileri oyun dışı bırakmak istediği içindir. Cumali amca iyi biliyor ki o isimlerin hepsi Yamac'ın en sadık adamlarıydı. Gün gelip güçlenmelerine engel olmak içindir. Sultan'ın pişmanlığı Yamacı görünce ikiye katlanacaktır. Sultan kendi evinde bir yabancı gibi yaşamaya çalışırken keşkeleri aslında her şeyi anlatacaktır. Cumali amcanın ev dahil herkesi esir gibi mecbur bırakması aslında kimsenin benimsediği bir durum değildir. Özellikle Vartolu'nun bunu kabul etmesi hiç de Vartolu'ya yakışan bir hareket değildir. Vartolu'nun mutlaka başka bir planı olacaktır. Yoksa Vartolu bu kadar adaletsiz görüp de sessiz kalacak biri değildir. Celasun ve Karaca arasında yeni bir aşk başlıyor. Bu aşka Cumali amcadan tam destek gelecektir. Öyle ki Cumali amca çukurda bekar erkek bırakmayacak. Ancak Karaca bulunduğu bu durumdan çok da memnun değildir. Çünkü Cumali amcanın kendisini kullandığını biliyordur. Karaca akıllı biri, mutlaka Yamaca ulaşacaktır ve Yamaca her türlü yardımı sağlayacaktır Karaca. Emmi'nin uzun zamandır diziye veda edeceği söyleniyor. Ancak bu ayrılık bir türlü gerçekleşmedi. Final bölümü yaklaşırken Emmi'nin ayrılacağı da kesinleşti. Peş peşe birçok vedalar olacaktır. Bunların en başında Damla ve Emmi gelecektir.